Herkese merhaba arkadaşlar. Hüseyin Türk kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün ne yapacağız? Bugün Ice Scream 8 oynayacağız. Başlayalım. Evet. Burada kalmıştık. Tamamdır. Mike olarak gideceğiz.
I'll do my best for the team. And for the people I love.
Tamam. Silah alayım. Onu da alamıyorum. Bakalım şöyle. Lan ya oğlum. Rod nerede? Bir yerde sesi geldi. Ben hocam dışarı kaçacağım. Büyük ihtimal arkadaşlar bir sonraki bölüm final olacak. Rahip orada. Şimdi önüne atlamak istemiyorum. Hadi ben kaçtım. Hadi ben kaçan zi. Hızlıca şuraya gidelim. Buraya bakalım. Yumurta yok. Ve geldik.
Okay, the generator is located inside a cottage to the north of the factory. Come ASAP. Over.
Tamamdır. Tamamdır. Neyse bir tane yumurta var.
I found this egg on my way here. Take it to its mom, please.
Oğlum timsah oradan gitse çok süper olur ya. Timsah niye gitmiyor? Timsah bug'a girdiyse sıçtım amına koyayım. Oğlum timsah neden orada ya? Tamam gitti. Ha siktir git. İlla uğraştıracağım. Ya oğlum. İzin ver geçeyim. Hadi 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 hadi. Koydum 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 kaçın. Tamamdır. Burada yok. Burada. Burada da yok. Peki bu nerede? Yumurta. Şunu alayım. Peki rahibe nerede? Hemen toplayayım. Hocam yumurta lazım bana. Allah rızası için. 2 tane yumurta. Tamam, ikincisi de burada. Hemen şöyle gideyim. Rahibe yok ya. Nerede rahibe? Gelsin de bassın. Ben neden buraya girdim ya? Rahibe nerede? Koydum. Evet, şimdi üçüncüsü nerede? Bir... Ana. Korktum ya.
Bir tek burası kaldı yani. Yani burada da çıktı. Hadi. Tamamdır. O oraya gidecek. Ben çabuk hızlıca buraya gidiyorum. Tamamdır. Yumurtanı oraya koydum. Timsah onun üstüne oturacak. Yavru olduğu için. O yüzden biz de bu anahtarı rahatlıkla alabileceğiz. Hadi bakayım. Alt tarafı anahtar alacağım ya. Neden bu kadar şey oldu? Uzun sürüyor. Neyse. Bu arada şurada bir şey açayım. Al. Ya bir şey anlatalım burada. Allah. Allah. Fuck you bitch. Shut the fuck up. Hocam şunu da takalım. 30 saniyem var. Sonra hemen buraya giriyoruz. Sonra Mike yok. Götünü siktiğimin. Oraya gitmiş. Mike ne ya? Jake. Gel lan buraya Jake. Niye buradasın?
This? Well, I found the key.
Teşekkür ederim. Açıktı. Tamam. Artık tüfek de var. Artık tüfeğim de var. Şimdi buraya girelim. Şimdi şuradan yukarı çıkalım. Şurayı vuracağım. Patladı. Oğlum çıkamıyorum. Hı. Tamam. Hadi bakayım.
Charlie, get in position. Roger that.
Tamam. Charlie attı diyor. Charlie tamam diyor. Tamamdır.
Come on.
Şimdi evet. Şimdi fabrikayı nasıl, yani fabrikayı göt edeceğiz. Şarjör açı bunların ehliyetleri olmadığı için stop dura dura gidiyorlar. Arabayı stop stop yaparak gidiyorlar. Aha tamam. Burada mini robotları vuracağız. Baltanın mini robotları.
Ya balta minimoklar değil. Şu X olan yerlere vuracağız. Bize engel olan çalışan minimokları vuracağız.
No, the van stalled. Charlie, use this time to destroy the weak points of the tower while I restart the van.
Gel lan buraya gevşek. Hadi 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 hadi.
Oh, it's working, Charlie. Let's keep moving.
Hadi. Fuck you. Evet, sıradaki yerimiz burası.
Oh no, the van stalled. Charlie, use this time to destroy the weak points of the tower while I restart the van.
Tamam yavrum, halledeceğim. Gelme. Gelme. Kanka bir de şurası. Hadi. Hadi bay bay.
Well, give me a moment.
Haydi kaçıyorum.
I'll start the van.
Evet.
Let's get it done.
Tamamdır şimdi. Buraya geldik. Ulan fabrikanın ağzına sıçıyoruz ya.
Oh no, the van stalled. Charlie, use this time to destroy the weak points of the tower while I restart the van.
Tamam oğlum. Mike. Bir daha konuş, senin ağzını sıçar. Lan. Vuramıyorum. Vuramıyorum. Neden? Hadi görüşürüz. Fuck you.
It's working, Charlie. Let's keep moving.
Evet, şimdi. Diğer tarafa geçiyoruz. Sonra fabrikanın ağzına sıçıyoruz. Bir de yavaş gidiyorlar. İyi tamam.
No, the van stalled. Charlie, use this time to destroy the weak points of the tower while I restart the van.
Tamam. Şöyle. Hadi bay bay.
It's working, Charlie. Let's keep moving.
Fuck you. Yavrum ne yapıyorsun? Orayı kırdık. Neyse. Son mu? Galiba. Hayır. Son değil. Yani yeter daha yani. Fabrikayı yok ettik ama hala da yani.
Oh, no, the van stalled. Charlie, use this time to destroy the weak points of the tower while I restart the van.
Hadi. Bir tanesi buna vurayım.
Well, give me a moment and I'll start the van.
<laughs>
Let's get it done.
Tamam. Hallettim. Bitti.
Yay! We did it, Mike! You are an excellent driver. We have to do this again. <laughs>
Ve bu şekilde ise bitiyor.
Evet. Evet. Checkpoint. 250 şey geldi. Evet. Bu şekilde bunları bitirmiş olduk ama size bir şey göstereceğim. Evet, bunu bir sonraki bölümde halledeceğiz. Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.